Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'ye devam ediyoruz. En son oyunu bitirmiştik. Bakın şurada oyunu bitirdik. Şu. Bak. Burada oyunu bitirmiştik en son. Oyunu bitirdiğimiz için de şimdi buradan misyonlara gireceğiz. Misyonlardan sonra turnuvaya gireceğiz. Turnuvadan sonra bir iki bölüm sonsuz gireceğiz. Ondan sonra size kostümlerimi ve büyülerimi göstereceğim. Hangileri alacağım diye yorumlarda siz yazacaksınız. Tamam mı? Sonra sandık gelirse sandıkları alacağız falan. Hadi girelim misyonlara. Evet, şimdi sadece Spartan'a vererek oyna diyor. Ben de sadece Spartan'a vererek oyna dediği için ben de sadece Spartan'a vererek oynuyorum. Tamam. Oo. Oh, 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 hey, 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 hey. Oh, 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 hey, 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 hey. Dikkat, dikkat, dikkat. Du, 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 du. Evet. Hemen geldi.
Attack.
Attack and fall. Al bakalım. Attack and fall. Allah'ım.
Defend.
Ayağınızı denk geleceğim. Şimdi. Çok hızlı çalışıyoruz efendim. Terlemeye başladık, ne oluyor? Çok hızlı çalışıyoruz, çok hızlı çalışıyoruz. Hiç terlemiyorum da. Hiç çalıştığımı hissetmiyorum. Çalıştık, çalıştık efendim. Hadi yes. Yeah. Yeah. Hayır, saldırıyorlar. Hayır arkadaşlar.
Saldırıyorlar, hayır hayır hayır. Ben gerideki sürüyü temizleyeceğim. Hızlıca patlatacağım şimdi. Bom. Patlatacağım şimdi onları. Bom. Gel bakalım, gel gel. Sen çok beni şey yaptın. Sen çok beni cıvıttın, gel buraya. Kaç öyle geri. Yani en fazla kale okçularına sığınırsın öyle. Gel. Bak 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 sen bak şuna. Düşman takviye. Arkadaşlar bunlar düşman takviye çağırmasa bile geliyorlar. Yani bunlar yemek öğünü gibi sağdan soldan geliyor. O yüzden ben de saldıracağım şimdi. Evet. Öles. Öles. Tamam tamam tamam, hayattayız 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 hayattayız. Hayır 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 hayır, patlıyoruz patlıyoruz patlıyoruz, patlamayın patlamayın. Patlamayın. Ne olur patlamayın. Hayır. Tamam tamam tamam, yeniyoruz yeniyoruz arkadaşlar. Hadi vurun. Hadi vurun. Hadi. Yeah. Hard modda win. Winner.
Oh no, is this a prison?
Bundan sonra tabii ki güzel bir video Shorts.
Trying to rob a bank, I woke up in this filthy place.
Shorts gelecek. Shorts, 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 shorts. Şimdi arkadaşlar ne gelecek biliyor musunuz? Minecraft videoları gelecek. Şimdi şuraya girelim. Tabii ki normal. Okçu. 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 Madenciyle kazanacağım oyunu. <laughs> Oyunu sadece madenci spamlayarak kazanabilir miyim? Bam. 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 Au, au, dur, au, au. Seni kazmak zorundayız. Asker çağıracağız biz. Tamam kazın da öyle kazmayın beni. Allah rızası için. Au, ev, dur, au, ev. Kazın, kazın, kazın. Au, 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 au. Ne oluyor? Adamda da aynı kostüm var. Ama benimki daha güçlü, ezik.
Bam. Gel gel. Bam. Bam. Zabam ke. Oh.
Hala reklamda mı ya?
Haydi bakalım şimdi. Al bakalım. Kaç. Al bakalım. Kaç. Şöyle bam. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç bizim sınıfa kaç. Hop.
Attack.
Atak. Oo.
Defend. Attack.
Aslında alırız lan onları. Alıp bence onları alıp kaçalım. Bam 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 bam. İndirin bakalım onları. Düşün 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 düşün. İstemeyeceğim bir yandan. Hadi istiyorum. Hey!
Böyle bir grupla yenmeye çalışacağım. 25 okçu, 25 asker. Kral tacı verdi. Bu nasıl oldu? Yoksa
Attack!
Hayır, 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 hayır. Durun, durun, durun. Geri çekilin, geri çekilin. Ben headshot atabiliyorum. Headshot. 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 Saldırın. Saldırın. Ölmeyecek. Saldırın. Öldürün lan şunu. 2 dakika. Öldürün lan şunu. Ölmüyor bu. Lan ölmüyor. Lan ölmüyor bu. Vurun. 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 Hayır, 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 hayır. Etrafından toplanın, tamam, tamam, tamam. İyi hiç ne lan? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamam, tamam, tamam. Defend, defend. Sakin kalın, sakin kalın, sakin kalın, tamam.
Eğer birini suçlayacaksan
Victory! Arkadaşlar, eğer bak şunları istiyorsanız görün.